Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Değerli dekanım, rektör yardımcım, sevgili aileler. Burada sizlerle olmak bizim için gurur verici. Bugün mesleğe ilk adım attığınızda önlüğünüzü ilk geçireceğiniz an olacak. Umarım hiçbir zaman bitmez. Kendiniz için en güzel şeyleri düşünerekten mesleğe ne kadar katkı sağlayan birer fizyoterapist olmanız için hepimiz buradayız. Sizlerle birlikte olmaktan mutluluk duyuyoruz. Her şeyinizde hocalarınız olarak burada oluyoruz. Nice başarılarınızı kutlamak dileğiyle diliyorum. Teşekkür ediyorum. <laughs>
Şimdi ise sözü konuşmasını yapması için Sayın Rektör Yardımcım ve Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Tülay Ortabağ hocamıza veriyor ve kendisini sahneye davet ediyorum.
Rektör yardımcım, bölüm başkanım, değerli hocalarım, sevgili aileler ve sevgili öğrencilerimiz. Bugün e, anlamlı bir gün için toplandık. Hastaneye adım atacaksınız. Beyaz önlüğün ağırlığını taşımaya başlayacaksınız. Geçen seneyi düşündüğünüzde aslında birinci sınıflar pandemiyle savaşıyorlardı. Gerçekten çok zor bir dönemde üniversite sınavına hazırlandınız. Öncelikle tebrik ediyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. İkinci sınıf arkadaşlarımızı geçen sene hiç göremedik. Onlara da tekrar hoş geldin diyoruz. Onlar da tabii üniversiteli olmanın keyfini geçen sene hiç yaşayamadılar. Bu sene de gerekli önlemleri aldık, aşılarımızı yaptırdık. Covid vakalarını takip ederek mümkün olduğunca ertelemeden yüz yüze eğitimlerimiz, uygulamalarımız özellikle devam etsin istiyoruz. Ola ki ileriki zamanda biz yine bir tam kapanma yaşarsak ki Avrupa ülkeleri tekrar başladı. Bunun için de biliyorsunuz fizyoterapi laboratuvarımızda hibrit kamerayı oluşturduk. Yani eğer böyle bir şey gerçekleşirse buna da hazırlıklıyız. Tabii fizyoterapi rehabilitasyon bölümünün öğrencileri olarak gelecekte de sağlık sektöründe sizlere çok yoğun ihtiyaç duyacağımızı biliyoruz. Çünkü artık biliyorsunuz ki beklenen yaşam süresi uzadı. Süre uzadığı için de sizlere olan gereksinimimiz her gün artıyor. <clears throat> Pardon. Şu anda ülkemizdeki yaşlı nüfusu yüzde on civarında. Yüzde on aslında artık ülkenin yaşlı nüfusa sahip olduğunun bir göstergesidir. Avrupa'da çok daha ileri yaşlarda. Ve hastalıklara çare bulduk, enfeksiyon hastalıklarını önledik. Do- dolayısıyla yaşam süresi uzadı. Benim gönlümden hep şu geçiyor bu alan için. Gerçekten istihdamla ilgili tüm sorunlarınız çözümlensin.
Yani her sağlık personeli istihdam haberinde hep ben bakıyorum fizyoterapistler ne olacak diye. Bence tüm aile sağlığı merkezlerinde olmalısınız. Okullarda olmalısınız, iş yerlerinde olmalısınız ve gönlüm yine şunu istiyor, alanınızla ilgili artık bilim dallarına ayrılıp derinlemesine alanınızda uzmanlık almanız yoluna ilerlenmesi gerekiyor. <clears throat> Bu konuyla ilgili zaten hocalarınızla da sıkı diyalog içerisindeyiz. Onlar da e, Fizyoterapi Eğitim Derneği kurmak için adım adım uğraşıyorlar. Mesleğin geleceği sizlerin elinizde olacak. Aslında bir anlamda söylenen <clears throat> de şu ki e, aslında fizyoterapistler işsiz kalmıyorlar. Kayıtlı işler dışında birçok alanda istihdam edildikleri de bir gerçek ama dışarıya lanse çok farklı oluyor. Dolayısıyla hiç e, inancınızı yitirmeyin. Mesleğinizi severek yaptığınızda ben eminim ki hepiniz en üst düzeylerde meslek sahibi, sağlık profesyonelleri arasına katılacaksınız. Sağlık bir ekip işidir. Her daim fizyoterapistlere ihtiyacımız vardır. Doktor, hemşire, diğer sağlık çalışanları adı altında geçse de fizyoterapist, beslenme, çocuk gelişimci, odyolog gibi pek çok alanda bizim sağlık profesyonellerine ihtiyacımız var. Çünkü bir ekip çalışmasıdır bu. Bu güzel gününüzde sizi tekrar tebrik ediyorum. Böyle bir günü de planladığı için Gönül Hocama teşekkür ediyorum. Tabii diğer fakültedeki diğer bölümlerde neden bizim yok diye söylüyorlar. Ve ilk kez böyle bir şeye katılıyorum ama bu senenin sonunda herhalde bir Gonya törenimizi yapacağız, değil mi Gönül Hocam? Onlara da dördüncü sınıflar üçleri herhalde devrederek. E, o zaman da e, sizlerle de yine birlikte olacağız. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum tekrar.
Gönül hocamıza ve Tülay hocamıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Ee, şimdi öğrencilerimize önlüklerini giydirmek üzere Sayın Doktor Öğretim Üyesi Gönül Ertunç Gülçelik hocamızı sahneye davet ediyorum. Önlüklerini giymek için sevgili öğrencilerimizi sırasıyla sahneye davet ediyor ve isimlerini sizlere takdim ediyorum. Esma Nur Aydın, İlayda Bayrak, Sıla İnce, Arda Kocabıyık, Zeliha Konuk, Aysel Öztürk, İrem Nur Şen, Edanur Tüfekçi, Lale Hüseynova, Batuhan Karaçam, Enes Daha Horus, Mine Menekşe, Elif Tepe, Hasret Boztepe, Sedanur Elmacıoğlu, Ayça Berraksu Şeyda, Beyzanur Şahin, Duygu Çon, Ecenur Çalışıcı, İrem Memişoğlu, Enes Akın Taştemel, Şevval Özlem Girgin, Emirhan Dursun, Emirhan Kaya, Taha Efe Otar, Cansu Kanca, Burak Atalay, Ramazan Demir, Fatma Miray Katırcı, Poyraz Yalçın, Sena Yılmaz, İlayda Dağ, Hamza Enes Mercan, Ece İnce, Azra Nur Korkmaz, Yusuf Bedir, Ecem Uğur, Mihriban Bulut.
Değerli katılımlarınız ve öğrencilerimizin mesleklerine attıkları ilk adımlarında bizlerle olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Önlük giyme törenimiz burada sona ermiştir.